Merhaba arkadaşlar. Bir işveren iş yerindeki A sayıda çalışanın her birine B tane altın prim dağıtmayı düşünüyor. O halde birinci durumda arkadaşlar dağıtmayı planladığı toplam altın sayısı A çarpı B'ye eşittir. Bu iş yerinde çalışanlardan biri primi yetersiz bulduğu için işten ayrılıyor arkadaşlar. O halde ikinci durumda çalışan sayısı A eksi bire düşer. Geriye kalan çalışanların her birine iki tane altın dağıtıyor. O zaman altın sayısı her biri için B artı iki eşittir. Soruya geçelim. Buna göre işverenin prim olarak dağıttığı toplam altın sayısı burası arkadaşlar. Bunu dağıtıyor. İlk dağıtmayı planladıysa A çarpı B'ye arasındaki farkı sormuş. Yani A eksi bir çarpı B artı iki eksi A çarpı B bize sorulan ifade. İfadeyi açacak olursak A çarpı B artı iki A eksi B eksi iki eksi A B arkadaşlar. Şuradaki A B'yi yazdım. A B'ler sadeleşti. O halde iki A eksi B eksi iki sorumuzun cevabı olacak. Cevabımız C seçeneğidir. Başarılar.